Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün A101'den aldığımız kalem böreği deneyeceğiz. Markası Nimet, peynirli, 400 gram. Fiyatına gelecek olursak şu malum dolarlardan dolayı bayağı bir pahalı olmuş. Fiyatını şöyle fişini göstereyim. 10 lira. Yaklaşık net 400 gram yazmışlar. Bunun şöyle yeni aldığım için donuk şekilde. Bunun pişirme önerisi oda sıcaklığında bir yarım saat bekleyeceksiniz çözülene kadar. Ondan sonra fritözde yaklaşık 5-6 dakika pişirmeniz gerekiyor. Ama ben tavada kızartmayı deneyeceğim. Nasıl bir şey olacak hepimiz göreceğiz. Şu an gösteriyorum. Yağ hazır. Sadece böreğimin çözülmesini bekliyorum. Birazdan görüşmek üzere. Arkadaşlar paketini açtım. Görüyorsunuz şu şekilde içi. Pişirim aşamasına geçiyoruz. Ocağın altını açıyorum. Yağımı ocağın üstüne koyuyorum. Ve biraz kızmasını bekliyorum. Evet, ocağımız, yağımız kızdı. Şimdi en güzel zamana geldik. Seveni sevdiğiyle buluşturuyoruz. Bir tane attık içine. Şöyle hafiften atıyoruz. Bakalım. Normalde fritözde deneyin yazıyordu. Biz yağda kızartmayı deneyeceğiz. Sonuç hüsran mı olacak? Nasıl bir şey olacak? Hep beraber göreceğiz. Şöyle onları sevdiğinin yanına gönderiyorum şu şekilde. Şu şekilde onları biraz dans ettiriyorum. Evet, biraz dans etsinler. Hafiften kızarmaya başladılar. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Şu şekilde ters düz ediyorum. Şöyle direkt biraz yağımızın biz çok kızmasını beklemedik. Hata yaptık. İlk yapışıyor. Şöyle gördüğünüz gibi ilk yapışıyor. Şöyle kızarıyor. Biraz daha yağınızın kızarmasını bekleyin, öyle atın. Ben biraz yanlış yaptım. Evet, pişince tadım aşamasında görüşmek üzere.
Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Cazır cazır yağımız nasıl kızarıyor böreklerimiz, görüyorsunuz. Kızarmaya başladı. Şöyle birkaç çekim daha alayım dedim sizler için. Evet arkadaşlar, böreklerimiz oldu. Şöyle bakın. Altın gibi kızardı. Sizler için en sevdiğim zamana, tadım zamanına geldik. Tadıyorum. Şu çıtırtıya bakın. Arkadaşlar fiyatına göre bayağı iyi. 10 lira için. Yani 10 liranızı farklı bir şekilde değerlendirmek isterseniz önerim, alabilirsiniz. A101'de bulabilirsiniz. Video izlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın.